Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe. Seçime üç gün kala yine dop dolu bir programla karşınızdayım. Son yirmi dört saat paranız için bunları not alın başlığının altında çok kritik bilgileri aktaracağım. Borsa, dolar, altın ve aslında siyasetteki gelişmeler ve on beş Mayıs sabahında nasıl bir piyasaya uyanacağımıza dair önemli ipuçları yer alacak. İsterseniz günün en sıcak haberiyle başlayalım. Memleket Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce adaylıktan çekildiğini açıkladı. Muharrem İnce dört adaydan biriydi. Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan, halihazırdaki Cumhurbaşkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi lideri, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurba- Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ise Sinan Oğan. Şimdi üç aday kaldı. Tabii oy pusulalarının bu saatten sonra değişme imkanı yok. Yurt dışında da ve gümrüklerde o oy, mevcut oy pusulaları üzerinde daha evvel basılan pusulalara seçmen tercihte bulundu. Ee, Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesine rağmen eğer onun üzerine o e, Muharrem İnce'den yana tercihte bulunan seçmen olursa Yüksek Seçim Kurulu bu oyları da geçerli sayacak. İnce'nin e, çekilirken Kılıçdaroğlu lehine, Millet İttifakı lehine çekildiğini belirtmemesi, böyle bir vurgu yapmaması, Memleket Partisi'nin hala milletvekilliği oyu, oyu istemeye devam etmesi aslında e, kararsız seçmen ya da C H P'den, İYİ Parti'den, muhalefet cenahından e, İnce'ye giden oyları ne derece etkileyecek bunu bilmiyoruz. Ancak Konda'nın son anketine göre e, kırk dokuz virgül küsuratta e, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın oyu ise yüzde kırk dört kırk beş civarında. Eğer İnce ile Oğan'ın oyları Kılıçdaroğlu'nu oradan yüzde birlik hatta yüzde elli artı bir oya ulaşmak için çok cüzi bir oy geçişi olursa Pazar günü on dört Mayıs Pazar günü Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı kuvvetle muhtemel Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Ancak tabii son sözü sandıkta millet söyleyecek. Anketler ve bugün itibariyle, şu an itibariyle bu kaydı, bir programı kaydettiğimiz dakika itibariyle bunları söylüyoruz. Ee, te, öyle ya da böyle iki favori isim var.
Önde götüren anketlere göre birinci çıkma ihtimali fazla olan Kemal Kılıçdaroğlu ve ikinci sıradaki Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu iki adayın kazanma ihtimalinin piyasayı nasıl etkileyeceğini, ekonominin nasıl bir haftaya başlayacağını kısaca anlatmaya çalışalım. Tabii burada bunlar benim değerlendirmelerim, bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben olsaydım pazartesiden itibaren buna göre adım atardım şeklinde düşüncelerimi sizinle paylaşıyorum. Önce halihazırdaki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanma ihtimali, bu senaryo üzerine başlayalım. Buradan analiz edelim. Mehmet Şimşek, eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kabinede yer alsa da keskin faiz artışı ihtimali zayıf. Şimşek dün Batman'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingine katıldı. Ancak dikkatimden kaçmadı. Şimşek bu mitinge dair tek tweet dahi atmadı. A K P'nin sosyal medya hesaplarında ya da A K P'li isimlerin sosyal medya hesaplarında Şimşekli fotoğrafları gördük. Ama kendi hesabında bu fotoğrafı görmemiş olmamız kerhen o mitinge katıldığını gösteriyor. Hatta seçimi Erdoğan kazansa bile Şimşek'in kabinede ekonomi bakanı olmayacağı şeklinde bile yorumladım ben bu çekimser tavrı, imtina etmesini. Bir insan katıldığı mitingden niye tweet paylaşmaz? En son paylaştığı tweet bir ay önceki Kemal Kılıçdaroğlu'nun videosunu beğendiğine dair önce e, beğenip sonra silip bir açıklama yaptığı tweet var. Ben değil, o altı yaşındaki oğlum beğenmiş demişti Şimşek. Şimdi böyle bir tabloda velev ki Şimşek kabinede olsun. Erdoğan'ın mevcut yetkilerle ve yeni ekonomi modeli devam edecek dediği bir iklimde asla ve asla keskin bir faiz artışı olmaz. Artış olsa da birkaç aylık göstermelik bir artış olabilir. Sonra indirimlerle otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimine kadar o faizin etkisini kırmaya çalışacaktır Erdoğan. Çünkü kendisine yakın şirketleri, TOKİ müteahhitlerini ve yine inşaat şirketlerini beton ekonomisini ayakta tutabilmesi için düşük faizli kredilerle ekonomiyi bir anlamda do- dolaylı para basma metoduyla fonlaması gerekecek. Yoksa gerçekten işler daha da sarpa saracak ama kurun önünü kerhen de olsa açacak Erdoğan. Dolar yazın yirmi dört yirmi beş liraya, sonbaharda yirmi dokuz otuz bir lira aralığına kadar yükselebilir. Mevcut yönetim, ekonomi modeli devam ederse ve Erdoğan seçimi kazanırsa. Göreceksiniz ki bütün ihtimallerde de doların yönünün yukarı, T L'de değer kaybının arttığı, doların tırmandığı, faizlerin yükseldiği üç beş ay içinde de enflasyonun yükseldiği bir krize doğru Türkiye adım adım sürüklenecek. Kaçınılmaz son bu. Bıldır yenilen hurmaların, seçimden önce yenilen hurmaların faturası ödenecek. Peki Borsa İstanbul ne olur? BIST asgari, BIST yüz asgari yüzde yirmi değer kaybeder. Bugünkü Muharrem İnce'nin istifa geri çekildiği haberiyle Borsa İstanbul yüzde sekize yakın BIST yüz endeksi değer kazandı. dört bin sekiz yüz puanın üzerine çıktı BIST yüz. Bankacılıkta yüzde ona yakın değer artışı var bankacılık endeksinde. Ancak bunlar bizi yanıltmasın. E, sonuçta hiçbir şey bitmiş değil. Evet, İnce'nin çekilmesi Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanma ihtimalini arttırmıştır ve ortodoks politikalara dönüşle ilgili Kılıçdaroğlu'nun Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmesi ve orada Merkez Bankası'nın alması gereken kararları bağımsız bir şekilde alabileceği döneme geçildiği, geçileceği ihtimali artmıştır ama borsanın meselesi sadece Kılıçdaroğlu'nun ya da Erdoğan'ın seçilmesi değil, ekonomide giderek belirgin hale gelen kredi mekanizmasının daralması, kredi maliyetlerinin artması ve kurdaki sıkışmış Merkez Bankası'nın baskısıyla yirmi liranın altında tabelada tutulmaya çalışılan, çalışılan kurun ihracatı darbe, ihracata darbe vurması ve ikili kur sistemiyle serbest piyasayla, birazdan onun örneklerini vereceğim ama bu çerçevede dolardaki artışa karşı, kur artışına karşı sermaye kontrollerini Erdoğan resmen devreye sokacak. Bankalar kredi musluğunu tamamen kapatacak haliyle bu riski gördükleri için. E, sermaye kaçışı hızlanacak Erdoğan kazandığında. Merkez Bankası efektif talebini karşılayamayacak. Niye? Bugün itibariyle açıklanan verilerde geçen hafta Cuma gününde Merkez Bankası'nın döviz rezervi yüz on dört milyar yüz milyon dolara geriledi brüt, altın dahil. Peki swap hariç ne kadar? Eksi elli iki milyar yedi yüz milyon dolar. Hazinenin mevduatında düştüğümüzde eksi yetmiş iki milyar yedi yüz milyon dolar, eksi yetmiş üç milyar dolar da Merkez Bankası'nın kasası. Böyle bir durumda siz seçimden sonraki o kaos esnasında bu nakit döviz talebini karşılamanız mümkün mü? beş milyar doların altında nakit dövizi kaldı Merkez Bankası'nın. Külçe altınlarda da yüz yirmi tona yakın altın satıldı. Şimdi bu çerçevede ne yapacak Erdoğan? Alışık olduğu gibi dolaylı yollardan bugüne kadar uyguladığı gibi o beş yıllık yetkiyi de aldığı için döviz geliri olmayanların döviz alım satımını yasaklayabilir.
Ekonomik OHAL kaçınılmaz, resmi enflasyon üç haneye çıkar. Yani borsanın hızla aşağıya düştüğü, üç bin dört yüz üç bin beş yüzlere indiği, doların otuz liraya doğru kademeli olarak yükseldiği, kur korumalı mevduatın bugün itibar, geçen hafta itibariyle iki trilyon iki yüz milyar lira yükselmesine rağmen bunu söylüyorum. Çünkü orada da artık iş çığırından çıkmaya başladı. Bankalar yüzde otuz iki otuz üç kur korumalı mevduat faizi vermeye başladılar. Hatta dolarınızı getirin kur korumalıya T L olarak geçirelim ya da euronun sterlinizi. Bunun için size yüzde on sekiz dolara peşin e, opsiyon verelim. Bunun karşılığını size altı aylık on iki yıllık vadeyle sine göre değişmek şartıyla ciddi döviz komisyonları veriyorlar. Çünkü bankalarda ufukta çok ciddi bir döviz ve faiz krizinin riskinin kendilerini beklediğini biliyor. Peki Kılıçdaroğlu kazanırsa ne olur sorusuna geçelim. Kılıçdaroğlu Millet İttifakı sandıktan birinci çıkarsa anketlere göre öyle görünüyor. Dolar seçimden sonra yine artmaya devam eder. yirmi dört yirmi beş liraya kadar yükselse de yıl sonuna doğru yirmi bir T L civarına gerileyebilir. Avrupa Birliği ile donmuş vaziyetteki müzakereler kaldığı yerden devam eder. Merkez Bankası Başkanı değişecek ve yaz aylarında faiz asgari yüzde yirmi beşi politika faizi, haftalık repo faizi asgari yüzde yirmi beşi bulacak ki ben yüzde otuz beşi bekliyorum birkaç ay içerisinde. Zaten bunu yapamazsa Kılıçdaroğlu ve ekibi hem kurdaki kontrolü tamamen kaybetmiş olacaklar ve daha sonra daha yüksek faizle bunu durdurmaya çalışacaklar. Ya da gerçekten faizi yüzde yirmi beş otuz beş arasında bir yerde yıl sonuna kadar dengede tutup yurt dışından, Avrupa'dan, Amerika'dan, İngiltere'den sıcak para dediğimiz portföy yatırımlarıyla, yine doğrudan yatırımlarla içeriye bir elli beş altmış milyar dolar bir nakit girişi sağlayabilirlerse yıl sonuna geldiğimizde dolar yirmi bir yirmi iki lira arasında denge bulur. Ama gelmezse hem faizin de yüzde otuz beş kırklara çıktığını görürüz hem de e, diğer tarafta kuru da belki yirmi beş liranın üzerinde görürüz Kılıçdaroğlu kazanırsa. Şimdi böyle bir Kılıçdaroğlu kazandığında Borsa İstanbul için önce bir büyük bir coşku ve hoş geldin e, partisi olacak. Yerli ve yabancı akını ile coşacak BIST borsa. Özellikle iskontolu kurumsal ve büyük şirketlerde, holdinglerde ralli olacak. Bankacılık endeksinde, bankalarda ralli olacak. Çünkü bankalar Ekim iki bin yirmi iki seviyesinin bile gerisine düşen bankalar var. Holdingler var, sanayi şirketleri var. Kılıçdaroğlu kazandığında ben olsam hükümete yakın duran şirketlerin hisselerini, bugüne kadar hükümete yakın durmuş şirketlerin hisselerini kar zarar hesabı yapmadan elden çıkarırdım.
Hükümetin bugüne kadar üvey evlat muamelesi göz, uyguladı, muamelesi uyguladığı, muamelesinde bulunduğu ve bir anlamda ihalelerde, işlerde, onaylarda, teşviklerde hep geride tuttuğu şirketleri, grupları, holdingleri gözüm kapalı eğer rasyoları sağlamsa, birinci çeyrek bilançosunda kar açıklamış, iki bin yirmi ikide kar açıklamış, borçluluğu, kısa vadeli borçları, uzun vadeli e, borçları açısından baktığımızda nakit akımı bunu karşılayabilecek, varlıkları bunu karşılayabilecek durumdaysa, temel göstergeleri sıhhatliyse gözüm kapalı o şirketlerin hisselerini alırım. Ama bu o günkü ralli seçim sonrası ilk iki üç gün bir iki haftalık ralli ile sınırlı bakmamak lazım. Sonra kar satışları gelecektir. Çünkü borsada da o ralliden sonra satışların geleceğini göreceğiz. Ama ne olursa olsun BIST yüzün A K P'ye yakın yandaş firmalar için, borsadaki firmalar için hüsran senesi olacak. Çünkü yatırımcı ister istemez onları elden çıkaracak. Potansiyeli olan ve getiri eğrisinin yükseleceği hisseleri tercih edecek. Bir anlamda artık borsanın rengi de değişecek. BIST yüzün yıl sonunda on bin puan üzerine çıkması bile mümkün eğer çok akılcı ve rasyonel politikaları, vaatlerini yerine getirebilirse Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi. Liyakate dayalı bir kadro ve e, kabine dağılımı olursa e, dolar bazında Borsa İstanbul'da beş yüz rekoru mümkün. T L bazında da on bin puan rekoru bile mümkün. Hiçbir şey olmazsa Kılıçdaroğlu'nun en azından demokrasi, hukuku, hukuk reformlarını, A B ile müzakere kapısını açması, e, hukuk yolunda e, Türkiye'nin şu ana kadar özlediği o iklime, huzur ve sükunet iklimine Türkiye'yi birkaç ayda taşıyabilirse, inanın bu havayla bile biz sene sonunda Borsa İstanbul'da yedi bin puan üzerini görebiliriz. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinden önce eğer bir aksilik olmazsa, deprem büyük bir dışarıda şok olmazsa altı bin beş yüz yedi bine doğru bir ralli beklediğimi belirtmiştim ama o depremle birlikte maalesef bu senaryoyu da, bu tahminleri de güncellememiz gerektiğini belirterek onu artık iptal ettiğimi söylemiştim. Şimdi bu tabloda bu tabloda tabii mevcut haliyle Cumhurbaşkanı günün sorusuyla devam edelim. Günün sorusunda Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalırsa ne olacak? Kestirmeden söyleyeyim, en yakın sığınağa gidin. Kendinize en yakın sığınağa koşun. Umarız böyle bir şey olmaz ama on beş günde Türkiye'de her şey allak bullak olacak. BIST yüz üç bin dört yüz puana kadar gerileyebilir. Banka hisseleri çakılır. Faizler, hem tahvil faizleri hem piyasa faizleri fırlar. Kredi faizleri, mevduat faizleri fırlar. Dolar serbest piyasada yirmi üç lirayı ki bugün geçti geçecek. Euro yirmi beş T L'yi geçebilir. Altının gramı bin beş yüz lirayı aşar. Bugün Bankalarla serbest piyasa arasında makas açıldığı için yer yer bu fiyatları gördük ama ben bugün ve yarınki iniş çıkışlardan öte ikinci tura kalma durumundaki tabloyu gözünüzün önüne getirmeye çalışıyorum. Ha, tahayyül edin lütfen. Nakit döviz temini imkansız hale gelebilir. Merkez Bankası, B D D K ve Hazine polisiye zecri kararlara imza atar. Bankalar kredileri tamamen askıya alabilir ve tahsilat kaosu patlak verebilir bu on beş günlük zaman zarfında. Umarız böyle bir bedeli Türkiye ödemek mecburiyetinde kalmaz. Bakın bugün yine Twitter'da da paylaştım. Seçime dört gün kala dolar yirmi bir lirayı geçti. Bu tweet'i dün attım. Bugün yirmi dört lirayı test eden şehirler oldu. İzmir'den, Balıkesir'den, yine Antalya'dan, Muğla'dan bana Edirne'den mesaj atan takipçilerim yirmi dört liradan aldım, yirmi üç elliden aldım, yirmi iki doksandan aldım. Sabah yirmi birdi almaya gittim, yirmi iki otuz olmuş diyen tweet mesajlar geldi. İşte Balıkesir'deki fotoğrafı size e, Kronos'ta da paylaştım, Twitter hesabımda da paylaştım. Dolayısıyla tam bir ikili kur sisteminin getirdiği bir felaket var. Piyasa bu girdaba girdi. Bankalar bile çarşıdan fiziki e, altın ve efektif nakit döviz topluyorlar. Büyük müşterilerin işlerini halledebilmek için. Bu arada Merkez Bankası'ndan bugün bankalara iki gün boyunca Perşembe ve Cuma günü, yani seçimden önceki son iki işlem gününde döviz alıp satmayacaksınız. Sadece kur korumalı mevduatta vade sonu dönüşlerde ki talepleri karşılayacaksınız dedi. Yani her yol biliyorsunuz kur korumalı mevduata çıkıyor. Dolayısıyla burada bu tablo hem diğer tarafta da bankalar kredileri kıstı. Yani kredi alabilenler için gerçekten son yirmi dört saat eğer imkanınız varsa ev araba almak istiyorsanız ve kredisinde bulunursanız hiç gözünüz kapalı gidin alın. Birinci turda da Kılıçdaroğlu kazansa, birinci turda Erdoğan da kazansa, ikinci tura da kalsa ve yine Kılıçdaroğlu kazansa her halükarda faizlerin artacağı bir döneme gidiyoruz. Zaten bakın bankalar seçim sonuçlarına dek rolantide. Gelen mesajlardan bir ticaretle uğraşıyoruz. Ticari kredilerin vaziyeti ortada. Bireysel krediye dönmeye çalışıyoruz. üç yüz dört yüz bin T L açık limitim olmasına rağmen Denizbank bugün tüm sistemleri kapatmış. Seçim sonrası efendim deyip özür dileyip kapattı telefonu. Şimdi bankalar hem kredi faizlerini yüzde otuz beş kırk seviyesine kırk beşe doğru çıkaran bankalar var. İhtiyaç kredisinden sonra ticari kredilerde de bu var. Vadeleri de inanın üç aya düşüren bankalar var. üç ay, altı ay, on iki ay vadede bu krediler nasıl çevrilebilir? Ee, yine kredi mevduat hesapları da e, kredili mevduat hesaplarından da limitlerde kullandırmıyorlar. Kredi kartı nakit avanslarını da e, üç bine, beş bine, on bine, beş yüz liraya kadar düşüren bankalar var. Çünkü bankalarda önünü göremiyor. Nasıl bir politika olacak? Nasıl bir on beş Mayıs sabahına uyanacağız. Bir belirsizlik var. Tabii siyasetin dili de maalesef özellikle Erdoğan'ın kullandığı dil endişeye de sebep veriyor. Acaba o akşam muhalefetin zaferi esnasında muhalefet sandıktan birinci çıkarsa bir takım şiddete tevessül eden insanlar mı olacak? Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'nun otobüsünün taşlanması, orada mitingi takip eden insanların, mitinge gelen insanların başının yarılması ve maalesef yapanın da yanına kar kalması bu endişeleri haklı çıkaracak kadar demokrasi adına utanç verici bir tablo. Dolayısıyla ne olursa olsun e, siyasetin ve siyasetçilerin çok dikkatli olması lazım. Kuşatıcı, toparlayıcı, ötekileştirmeyen bir e, bir anlamda mutedil bir dili tercih etmeleri gerekiyor memleket için. Onlar bugün var, yarın yok. Ama Türkiye'nin bu on beş gün boyunca ya da seçim akşamı ödeyeceği bir bedelin telafisi yıllar ve yıllar sürebilir. Maddi olarak telafi ettik diyelim. Ya Erzurum'daki o müessif hadisede olduğu gibi biri vefat etseydi, biri ağır yaralansaydı, bunun bedelini, bunun telafisini, bunu, bunu nasıl telafi edeceğiz? Bir insan, insan hayatı her şeyden kıymetlidir. Bunu lütfen hiçbir siyasetçimiz unutmasın. O gün sandığa gittiğimizde de unutmayalım. Dolayısıyla ben Eylül ayına doğru Türkiye'de faizlerin yüzde elliye doğru çıkmasını, hatta on yıllık hazine tahvil faizine yüzde otuza kadar tırmanmasını bekliyorum. Yani ikinci tura kalırsa da en yakın sığınağa koşun. Gerçekten şu son yirmi dört saat fiziki dolar, nakit dolar, fiziki altın için kendinizi biraz o on beş günlük ya da birkaç aylık belirsizlik dönemine dair elinizin altında şirketinizin ve şahsınızın ihtiyaçlarını karşılayabileceğiniz ödemelerini ya da e, ticaretinizi çevirmek açısından ihtiyaç duyduğunuz dö- nakit dövizi, altını elinizin altında bulundurmanızda fayda var. E, tabii ki seçimden önce keşke daha e, ılımlı, daha güle oynaya bir iklim olsaydı ve daha e, aslında sakin bir tablo ben sizin ortanız önünüze getirebilseydim ama öyle bir tablo maalesef yok. Dolayısıyla böyle bir belirsizlik ortamında e, doların e, ağırlıkta olduğu, euronun, sterlinin alışkanlıklara göre değişebilir. Döviz sepeti ve yine yüzde yirmi beş otuz civarında altının ve gümüşün de harmanlandığı bu sepette yüzde altmış beş yetmiş döviz, yüzde yirmi beş otuz altın, gümüş, değerli metal olabilir ve o yüzde altmış beş yetmiş döviz sepetinin bir kısmı nakit, bir kısmı kur korumalı mevduat olabilir. Kur korumalı mevduatı Erdoğan da kazansa, Kılıçdaroğlu da kazansa en az bir yıl daha devam edeceğini bak şimdiden söylüyorum bakın.
Kılıçdaroğlu da gelse kademeli bir geçiş eğer planı açıklamazlarsa, biz bunu bugün itibariyle kaldırdık derlerse şimdiden söylüyorum dolar kırk da olur, elli de olur. Türkiye ağır bir ödemeler dengesi krizinin girdabına sürüklenir ve bir daha da oradan belini doğrultamaz. Dolayısıyla bu konunun şakası yok. Doğru ya da yanlış. Bu burada iki trilyon iki yüz milyar lira birikmiştir. Türkiye'deki mevduatın beşte biri artık kur korumalı mevduattadır. Bu da artık bir para politikası enstrümanına dönüşmüştür. Bunları Merkez Bankası, hazine kendi bilançoları ve stratejik hedefleri doğrultusunda bu mekanizmaları da pekala dengeli bir şekilde kullanırlarsa öyle kıyamet dünyanın sonu da değil. Bu açıdan da buna bakmakta fayda var. Ama ne olursa olsun dolarda adil değerin yirmi beş yirmi yedi lira arasında olması gerektiğini kaç defa söyledim. Yani bugün itibariyle buralarda olmalıydı. İşte on dokuz elli yedi bankalar arası Interbank'ta, Merkez Bankası'nın resmi tabela kurunda. Ama gelin görün ki şu an serbest piyasada, bakın buradan anında tekrar bakayım. yirmi bir on altı gişe alış, yirmi iki sıfır yedi gişe satış. Bu bir ara yirmi iki yirmiye kadar çıkmıştı. Dolayısıyla Euro da yirmi iki doksan beş gişe alış, yirmi dört sıfır yedi satış, İsviçre frangı yirmi üç on iki alış, yirmi dört altmış altı satış, İngiliz sterlini yirmi altı sıfır sekiz alış, yirmi yedi altmış dört satış. Yani bu e, muhatap bankanın ya da döviz bürosu, şey, döviz bürosu ya da kuyumcunun e, satış fiyatıdır satış dediğim. Dolayısıyla e, İsveç kronu bir doksan altı, e, Norveç, e, Japon, bu arada hani bizim burada e, bu kurlarla ilgili pek çok kur olduğunu, Arjantin'i aratmayacak şekilde vadeli işlemlerde, satışlarda, ihracatçının yüzde kırk döviz satışında, Merkez Bankası'nın hepsinde farklı kurlar olduğunu uzun uzun anlattım. Şimdi bu tablo daha fazla devam ettirilemez. Yeni dönemde buraya artık aşağıda tuttukları o Merkez Bankası'nın zar zor yirmi liranın altında tuttuğu kurun seçimden itibaren pazartesinin hızlı bir şekilde serbest piyasaya yaklaştığını göreceğiz. Yani burada serbest piyasa düşmeyecek. Resmi kur yukarı çıkacak. Bunun da altını çizmiş olalım. Borsada da yani eğer e, şimdi siz uzun vadeli düşünecekseniz bugünkü seviyelerden tabii ki bu yükselişlerin e, arkın, akabinde ben kar satışları bekliyorum. E, borsa için dört bin dört yüz önemli bir dip. Bu kırılırsa ve üç bin dört yüze kadar gerilerse zaten maalesef çok ağır bir bedel ödenir. Ama dört bin üç yüz üzerinden toparlanıp tekrar Kılıçdaroğlu'nun kazandığı bir senaryoda yukarı doğru hamle gelirse bugünkü seviyelerde alınan kağıtların bile çok avantajlı olduğunu göreceğiz. Ama sonra o ekonomik zorluklar, piyasadaki durgunluk, başka riskler, sonuçta her ne karar alırsanız alın, faizi arttırdığınızda o başka taraftan bir yan tesir olacak.
Kurun önünü açtığınızda ithalat, ithal mallar üzerinden içeriye kur geçişkenliğiyle enflasyon ithal etmiş olacağız. Dolayısıyla faizin ana belirleyici olduğu politika faizinin yeniden önem kazandığı bir dönemde bankacılık hisseleri tabii ki orta vadede istikrar kazanır ve e, ilk başta düşüyor gibi, riskli gibi de görünse bu hisselerde çok ciddi kazançlar göreceğiz iki bin yirmi üç ikinci yarı iki bin yirmi dört yılında. Ama uzun vadeli bakarken ne olur? Şirketleri inceleyin, kulaktan dolma bilgilerle hisse senedi satın almayın. Bir şirket ne yapar? Sahipleri kimdir? Ne satarlar? Öyle şirketler var ki bir masa bir kasası var. S P K maalesef bunların hepsini seyrediyor. Eğer bu arada Kılıçdaroğlu iktidarında bir reform dönemi olacaksa S P K, Borsa İstanbul'da da önemli bir şekilde reform adımları atılmalı ki ilk işim zaten e, bu olacak dedi Kılıçdaroğlu. Borsaya soruşturma açacağını, manipülatörlerin üzerine gideceğini söyledi. Dolayısıyla yeni bir dönem ama bu dönemde risk almak istemeyenler lütfen sahaya inmesinler. Ya da kafanızı kaldırmayın. Seri atışların, e, bombardımanın devam ettiği bir yerde mevzinizde kalmanız, hayatta kalmanız hepsinden kıymetli olacaktır. Böyle bir dönem ama ne yazık ki savaş alegorisini kullansam da aslında bir seçime gidiyoruz. Demokrasi bir şölenidir seçimler. Gidecek insanlar hangi partiyi tercih ediyorsa, hangi adayı tercih ediyorsa oyunu kullanacak ve günün sonunda bunlar sayılacak. Şeffaf bir şekilde herkes oyuna, sandığına sahip çıkarsa göreceğiz ki gelecek beş yılda iki bin yirmi sekiz yılına kadar Türkiye'yi kimin idare etmesini, hangi kadroların idare etmesini istiyorsak bu sandıktan çıkan sonuçla ortaya çıkacak. O yüzden kimsenin millet iradesinin önüne geçmeye ya da o iradeye leke sürmeye, o iradeyi gasp etmeye hakkı yoktur. O akşam hiçbir emrivakiye, hiç kimsenin müdaha-, müsaade etmemesi lazım. Ama tartışmalar olsa bile, en hararetli tartışmada bile serin kanlılığımızı, sükunetimizi, birbirimize olan hürmetimizi, e, muhafaza etmeliyiz. Sandıkta, sandıkta günün sonunda on beş Mayıs sabahında kazanan Türkiye ve demokrasi olsun. Pazar akşamı Kronos'ta, Kronos T V'de seçim özel canlı yayınıyla Türkiye saatiyle yirmi bir gibi karşınızda olacağız. Orada, e, ilk sonuçları ve bunların muhtemel siyasi ve ekonomik sonuç etkilerini, e, analiz edeceğiz. Doğan Ertuğrul ve Yektan Türk Yılmaz ve diğer sürpriz konuklarımızla. Ve pazartesi de yine bu programda Turhan Bozkurt ile Ekonomik programında hem haftanın ilk günü ne oldu ve bu sonuçlarla beraber, e, elimizdeki en son bilgileri doğrultusunda nasıl hareket etmeliyiz, bunları size aktarmaya çalışacağım. Desteğinizle bugünlere geldim. Desteğinizle yeni dönemde de Türkiye'nin yeni döneminde ekonomiye dair bakış açımı, Tespitlerimi, görüşlerimi, tekliflerimi bu ekrandan aktaracağım. E, faydalı olursa memleketime, sizlere, iş dünyasına, piyasalara, geriden gelen gençlere ne bir zerre kadar katkım olursa kendimi bahtiyar hissederim. Çünkü memleketime karşı vefa borcumu ancak bu şekilde ödeyebilirim. İyi ki varsınız. Ne olur demokrasi şöleni olarak kalsın on dört Mayıs hafızalarımızda ve tarihte ve on beş Mayıs'ta da yepyeni pırıl pırıl bir Türkiye'ye, Türkiye sabahına uyanalım. Pazartesi akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.